bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan TEKNİKSAT Elektronik, uydu, kablo T V, yerel anten dağıtım sistemleri üzerine faaliyet göstermektedir. Firma, üretim, tasarım ve işleme konusunda yüzde yüz yerli ve ileri teknoloji kullanarak çalışmaktadır. Firma Yönetim Kurulu Başkanı Erdal Yukarıkozan'dan çalışmaları hakkında detaylı bilgiler aldık.
TEKNİKSAT Grup bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da kuruldu. Ee, kuruluş amacımız merkez uydu sistemleri konusunda proje ve taahhüt hizmetleri vererek bugünlere geldik. Ee, yıllar içerisinde e, ithalatla ve mal alıp satmayla bir noktaya gelineme, gelinemeyeceğinin farkına vardık ve iki bin altı yılında üç mühendis arkadaşla e, R F T A Ş denilen şu anki üretim firmamızı kurduk. İki ayrı firmamız var. TEKNİKSAT, TEKNİKSAT Limited şirketi e, tamamen proje geliştiren, satış yapan, pazarlama yapan, piyasanın arzını talebini araştırıp buna göre bu ürünleri ürettiren bir firmamız. Tüm ihracatlarımızı, ithalatlarımızı ve proje ekipmanların uygulanmasını bu firmamız yapıyor. Diğer R F T A Ş firmamız sadece üretim firması. Teknisat'tan aldığı donelerle uydu T V sistemler konusunda birçok firmaya O E M üretim yapan, uydu sistemler konusunda yaklaşık altmış çeşit ürüne vakıf olan e, bir firmadır. E, grubumuz içindeki olan firmalar e, yaklaşık on iki ülkeye ihracat yapmakta. Türkiye'de birçok konuda ilkleri başaran, vizyonu çok açık, yeni teknolojilere e, çok müsait, mühendis altyapısı olan bir e, firmadır. Şu an dört tane TÜBİTAK projemiz var. Bir tanesini bitirdik. Geçen ay onun diplomasını aldık. Dünyada daha hiç olmayan bir multi-switch gerçekleştirdik. Optik multi-switch. Bunun anlamı da şu. Bir site, bir şehir düşünün. Tek bir uydu antenle fiber kablo üzerinden tüm o kasabaya ya da siteye, yani mesafe yaklaşık on kilometreye kadar gidebiliyor. on kilometrelik bir alanda bir uydu antenini komple siteye, şehre dağıtabilecek bir teknoloji.
TEKNİKSAT ürün kalitesi, üretim, satış, montaj ve sonrası hizmetleriyle müşteri memnuniyetini kendisine ilke edinmiştir.
TEKNİKSAT olarak bizim firma amacımız ve vizyonumuz binalardaki uydu anten karmaşasına son vermek. Şu an ürettiğimiz cihazların yüzde sekseni yaklaşık e, temel mantığı bu. Yani bir antende, bir sitede e, uydu dağıtımını gerçekleştirmek. Artık bireysel anten sistemini, çözümünü ortadan kaldırmak. Herkesin çatısına, balkonuna özel anten koymasını ortadan kaldırmak. Bir site düşünün. Bu isterseniz her blok kendi başına uydu anten sistemini yapabilir. Yani her blokta iki üç antenle bu yayın alınabilir. Herhangi bir balkona, çatıya anten koymadan. İkinci geliştirdiğimiz sistem de fiber optik sisteme de yirmi otuz bloklu ya da elli bloklu bir, bir sitede tek merkezden fiber optik kablosuyla bu yayınların hepsi abonelere dağıtılabilir. Siz aynı zamanda optik hat üzerinden sırf uydu yayını dağıtmıyorsunuz. Optik hat üzerinden güvenlik kamera yayınları, interkom yayınları, yangın alarm yayınları ve bölgesel bir network ağı taşıyabiliyorsunuz. O yüzden optik deyince sırf biz uyduyu taşımadık. Bizim optik projemiz, projemiz toplamda dört etaptan meydana geliyor. Görüntüyü taşımak, video kamera görüntüsü taşımak, network ağı oluşturmak, bloklarda, blokların birbirleriyle olan bağlantılarını sağlamak. Ayrıca bloklardan gelen geri dönüş, yangın, alarm sinyallerini merkeze aktarmak. Ve projenin tamamı kapsamı bu. Bir omurga oluşturmak bizim projemizin temel amacı.
Erdal Yukarı Kozan son olarak anten kirliliği ile ilgili yasanın çıkması gerektiğini ifade etti.
Daha önce yapılan binalar, eski binalar, eski yerleşim birimlerinde şu an hala ferdi sistemler kullanmakta. Herkesin çatısında, balkonunda sayısız antenler olmakta. Bununla ilgili bizim yıllardır yaptığımız reklam çalışmaları, bayi eğitimleri, bayi seminerleri, bizim e, bağlı bulunduğumuz dernek, e, belediyelerle, birçok kamu kurum kuruluşlarla ciddi çalışmalar yaptı. Fakat şu ana kadar bununla ilgili alınmış herhangi bir kesin bir karar, uygulama görmedik. Bizim e, istediğimiz resmi kurum ve kuruluşlarından e, çevreyle ilgili, anten kirliliği ile ilgili yasanın bir şekilde e, ortaya çıkması ve bununla ilgili ciddi kararların alınması. Yani sonuçta Avrupa uyum yasaları içerisinde bu var. Şehircilik kanunu içerisinde bu var. Bugün Avrupa bunu uyguluyor. Bugün Suriye bile bunu uyguluyor. Bizim de bunu uygulamamız için herhangi bir sebep olmadığını düşünüyorum.